Toplumların karakterleri, değer yargıları, kültürleri kadar yazgıları da coğrafyalarına bağlıdır. Kastamonu, bu gerçeğin tarihteki talihli tanıklarından biridir.
Kastamonu coğrafi açıdan Batı Karadeniz bölgesinin tam olarak merkezinde ve iki büyük dağ silsilesinin de arasında kalmış durumda. Kastamonu'yu coğrafi açıdan şekillendiren bu dağlar aynı zamanda burada yaşayan yöre insanının da kaderini belirlemiştir. Hayatının standartlarını belirlemiş ve yön tayin etmiştir. Bu coğrafya olmasaydı belki yöre insanı çok farklı bir kültürel atmosfer içerisinde olacaktı.
Deyim yerindeyse saklı konumuyla kendi kültürünü yüzyıllardan beri çok iyi muhafaza etmiş bir yer. Ilgaz Dağları olmasaydı belki çok farklı bir tarihsel süreç yaşayacaktı burası. İşte belki savaşlar, ordular daha kolay girecekti buraya, daha çok yıkım olacaktı. Öyle olmadığı için Kastamonu tamamen muhafaza etmiş kültürünü.